Günaydın arkadaşlar. Sabah uyandım. Bir baktım bahçede bir yakışıklı. Buralarını, otlarını temizlemiş. Tırpanla bir güzel elleriyle önce yoldu. Sonra tırpanla temizledi. Şunlar ektiğimiz soğanlar. Tabii taşınmadan önce ekmeye başlamıştık bir kısmını. Şimdi büyümeye başladı. Pazartesi günü bahçeye gitmiştik. Oradan yotonuklar almıştık. Buraya merdiven yaptık ama buranın düzenleme işi daha çok var. Şu kenarlara lahanalar dikildi. Benim yakışıklı hala bahçede devam ediyor. Aldığımız marul tohumu bu. Daha doğrusu marul değil, kıvırcık 2-3 ay içinde çıkıyormuş. Günaydın Hüseyin Bey, kolay gelsin. Bu ne beceriklilik. İnsan bu kadar da kayınpederine benzemez ama ya.
Oo.
Bu ne ya? Bahçe bahçe, daha bahçede çok yapılacak iş var ama çok erkencisin bu havada.
Ne yapalım çıtayı? Öncelikle size günaydın Yeliz Hanım. <laughs> Babam çıtayı çok yükseltmiş de havada kapalı.
Size de. Ha, hiç boş kalma.
Yağmur başlamadan komple şöyle bir bahçenin her tarafını temizleyeyim dedim.
Tabii ben marul tohumunu aldım. Sen hemen ek, bana fırsat verme.
Buraya iki sıra ben diktim. O arka tarafı senin için hazırladım.
Ay teşekkür ederim.
Dikebilirsin. Hazır.
Elinize sağlık.
Eyvallah.
Görüşürüz.
Eyvallah.
Kahveniz hazır Hüseyin Bey.
Tamam, geliyorum. Bitti işim zaten.
Biz bugün dolap yapacaktık. Dolap yapma işimiz ne oldu? Yapalım mı yapmayalım mı? Ben kararsızım. Düşünürüz, bakarız.
Tamam bakalım.
Karşıda çıtalar halinde gördüğünüz yerlere marul ekti eşim ve şu ileride gördüğünüz kenarına tahta olan yerlerde yine marul ekildi. Günaydın arkadaşlar. Sabah uyandım. Bir baktım bahçede bir yakışıklı. Buralarını, otlarını temizlemiş. Tırpanla bir güzel elleriyle önce yoldu. Sonra tırpanla temizledi. Şunlar ektiğimiz soğanlar. Tabii taşınmadan önce ekmeye başlamıştık bir kısmını. Şimdi büyümeye başladı. Pazartesi günü bahçeye gitmiştik. Oradan yotonuklar almıştık. Buraya merdiven yaptık ama buranın düzenleme işi daha çok var. Şu kenarlara lahanalar dikildi. Benim yakışıklı hala bahçede devam ediyor. Aldığımız marul tohumu bu. Daha doğrusu marul değil, kıvırcık 2-3 ay içinde çıkıyormuş. Günaydın Hüseyin Bey, kolay gelsin. Bu ne beceriklilik. İnsan bu kadar da kayınpederine benzemez ama ya.
Oo.
Bu ne ya? Bahçe bahçe, daha bahçede çok yapılacak iş var ama çok erkencisin bu havada.
Ne yapalım çıtayı? Öncelikle size günaydın Yeliz Hanım. <laughs> Babam çıtayı çok yükseltmiş de havada kapalı.
Size de. Ha, hiç boş kalma.
Yağmur başlamadan komple şöyle bir bahçenin her tarafını temizleyeyim dedim.
Tabii ben marul tohumunu aldım. Sen hemen ek, bana fırsat verme.
Buraya iki sıra ben diktim. O arka tarafta senin için hazırladım.
Ay teşekkür ederim.
Dikebilirsin. Hazır.
Elinize sağlık.
Eyvallah.
Görüşürüz.
Eyvallah.
Kahveniz hazır Hüseyin Bey.
Tamam, geliyorum. Bitti işim zaten.
Biz bugün dolap yapacaktık. Dolap yapma işimiz ne oldu? Yapalım mı yapmayalım mı? Ben kararsızım. Düşünürüz bakarız.
Tamam bakalım.
Merhabalar. Bugün eşimin yine marifetli üstünde bu şekilde beyazdan bir sehpa yaptı. Şu kahverengi kenarları, bende beyaz boya var. Onu boyayacağım. Bir de salonda kullanmaya bu şekilde bir sehpa yaptı. Ben her seferinde söylerim. Çay kahve koyduğumuz zaman sehpanın üstüne telefonunu al, kahveyi dökeriz, çayı dökeriz diye. Şöyle altında bir tane de raf var. Bunlar elimizde olan malzemelerden yapıldı. Görüşmek üzere, hoşça kalın.